Manyak oyunculardan merhaba. Minecraft hakkında çok soru geliyor. Bu yüzden bazı tanıtım videolarını çekmeye karar verdim. Mesela Minecraft'ta nasıl harita yüklenir? Çok basit. Başlatla R'ye aynı anda bastığınızda çalıştır çıkıyor. Bazı bazı kişilerde sanırım ya klavyede tuş, başlat tuşu yok ya da bulamıyorlar. Önemli değil. Sol alta gelip başlata tıklayın. Başlata çalıştır yazın. Zaten burada çıkıyor. Çalıştır'a tıklayın. Buraya yüzde appdata yüzde işareti koyduktan sonra tamama tıklayın. Ma- nokta Minecraft klasörünü açın. Saves klasörünü açın. İndirdiğimiz haritayı indirdiğimiz haritayı buraya atacağız. Mesela hmm, nasıl harita, yani harita olduğunu nasıl anlayacaksınız derseniz böyle data bu klasörlerin olmak zorunda. Bu klasörler vardır büyük ihtimalle. Haritamızı atıyoruz Saves yerine ve single player'e giriyoruz. Bir dakika, Türkçe yapayım sizin için. Tek oyunculuğa giriyoruz. Zaten in-, yüklediğimiz harita burada çıkıyor böyle. Bunu iki kere tıklıyoruz. İndirdiğimiz harita dosyalarına bozukluk bir şey yoksa böyle haritamız çıkıyor ve oynayabiliyoruz. Adventure Map veya herhangi bir harita olması yetiyor. Böylece harita yükleyip oynayabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.